Çerçeve protokolü konusunda 9 Mayıs'ta anlaşmaya varıldığı anlaşıldı. Açıklamaya göre en düşük kamu işçisi ücretinin brüt 21.750 TL'ye yükseltildiğini hep beraber izledik. Ancak Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çalışanları 1 Ocak 2023 yürürlük tarihi olan Kamu Çerçeve Protokolü'nden 1 Kasım 2023'ten itibaren faydalanacağı hepimizin malumudur. Bizler çocuk evleri sitesinde, çocuk destek merkezlerinde, kadın konuk evlerinde, şiddet önleme ve izleme merkezlerinde, rehabilitasyon merkezlerinde, yaşlı bakım merkezlerinde, huzur evlerinde çalışan sosyal hizmet işçileriyiz. Çok zor şartlar altında canla başla toplumun dezavantajlı bireylerine hizmet vermekteyiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda 3 yıllık imzalanan toplu iş sözleşmesinin kazanımla sonuçlanmasını beklerken, aksine tek kuruş kazanım elde etmeyen, sözleşmeye imza tarihinden itibaren ibaresi yazdırıp bizlerin geriye dönük alacaklarını almasına engel olan, 2 yıldır asgari ücrete mahkum eden toplu iş sözleşmesi ile hayatımızı sürdürmeye, toplumun vicdanına hizmet etmeye çalışıyoruz. Toplu iş sözleşmesi tarafı olan sendika sosyal medya üzerinden kamu çerçeve protokolü ile ilgili paylaşım yapmak yerine imzaladığı toplu iş sözleşmesinin arkasında durarak 700 bin kamu işçisinin tarafı olduğu kamu çerçeve protokolüne Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı işçileri de dahil edilmeli, derhal ek protokol imzalanarak biz işçilerin mağduriyeti giderilmelidir. Aksi takdirde 1.11.2023 tarihinde dahil olacağımız kamu çerçeve protokolü ile çok büyük hak kayıpları yaşayacağız. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı toplum vicdanı olan sosyal hizmet işçilerine kulak vermek zorundadır. Derhal bir ek protokol imzalayarak yaşanan hak kayıpları giderilmelidir. Ek protokol, kamu çerçeve protokolü ile uyumlu hale getirilip 1 Ocak 2023 tarihi ile yürürlüğe girecek şekilde imzalanmalıdır.